Şehidimizin anne babası mı?
Babası.
Teşekkürler, hoş bulduk. Sağ olun, iyiyiz hamdolsun.
Merhaba. Nasılsın anneciğim, iyi misin?
Sağ olsun.
Abla merhaba.
Sağ olun.
Nasılsın abla, iyi misin?
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Olsun.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Hoş bulduk, sağ olun.
Gelin hanım siz de gelin, buyurun.
Buyurun.
Genel Başkanı. Aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın Hanım da İstanbul Milletvekilimiz.
Başkanım şöyle. Gel Semih, gel Semih. Gel şöyle.
Eşref Başkanımız.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
İnşallah Rabbim şehadetini hem kabul eylesin hem bizleri de onların şefaatlerine nail eylesin inşallah.
Cümlemize amin, Allah razı olsun. Amin, amin, Allah razı olsun.
Onlar, biz bu ülkede bugün rahat dolaşabiliyorsak, rahat nefes alabiliyorsak onların sayesinde. Rabbim inşallah ebedi alemde, cennetinde bizleri, sizleri, hepimizi ayırmasın inşallah.
Amin, amin. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hem şehitlerimizden hepimiz de hep beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de komşu eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Kıymetli ablacığım. Güler ablamız herhalde şehidimiz 2007 yılında mı şehit oldu? Gabar şehidi sanırım.
Evet, Şırnak.
Ha, Şırnak Gabar şehidi. Evet, hamdolsun o zamanlarda şehitler verdiğimiz, şehitlerin kanlarıyla sulanan Gabar'dan bugün artık petrol çıkıyor. Petrol fışkırıyor ve ülkemizin ekonomisine katkıda bulunuyor. Bugün hamdolsun, bugün Kars'ımızda, Van'ımızda, bütün Şırnak'ta, Hakkari'de güvenle gezip dolaşabiliyorsak, artık petrollerimiz çıkıyorsa hamdolsun hem şehitlerimizin sayesinde hem de çok şükür hükümetimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği sayesinde birlikte Bismillah.
Çok şükür.
Kur'an-ı Kerim hediyenizi.
Çok sağ olun, teşekkür ettim. Allah kabul etsin.
Amin inşallah. Mektubumuzu iletelim. Şöyle Sayın Cumhurbaşkanımızın mektubunu da size iletelim. Arzu ederseniz şöyle yapalım.
Teşekkür ettim, sağ olsunlar.
Bunu arkadaşlarımıza teslim edelim. Mektubu Bismillah. Alın arkadaşlar.
İsterseniz gelinim okusun, ben heyecanlandım, okuyamam.
Geliniz mi? Tamam, tamam.
Şöyle alalım o zaman gel.
Oldu, oldu tabii ki.
Kıymetli kardeşim, sizi ve ailenizi her bir ferdine en kalbi duygularımla selamlıyorum. Peygamberlikten sonraki en şerefli makama erişen aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi şükranla yad ediyorum. Şüheda yurdu bu toprakların her karışı şehit ve gazilerimizin kanıyla yoğrulmuştur. Bugün semalarımızda ezanı Muhammediler huşu ile yakınılıyorsa, ay yıldızlı al bayrağımız göklerde gururla dalgalanıyorsa, 86 milyon vatandaşımızın huzur ve emniyet içinde yaşıyorsa bunun en büyük pay hiç şüphesiz şehit ve gazilerimizdir.
Onların emanetine sahip çıkmak devletimizin en temel vazifesidir. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren ülkemizde, sınırlarımızda ve bölgelerimizde terörün her türlüsüyle en etkin şekilde mücadele ettik. Bu uğurda binlerce canımızı şehit verdik. Binlerce kardeşimiz gazilikle müşerref oldu. Ancak şehit ve gazilerimizin uğruna kanlarını akıttıkları mukaddes ve muazzez değerlere leke sürmedik. Şimdi ise milletimizle birlikte Türkiye yüzyılı hedeflerimize doğru yürüyor. Ülkemizi yarım asırlık bir musibetten ebediyen kurtaracak terörsüz Türkiye'yi inşa ediyoruz.
Maşallah, maşallah. İsim? Tülin. Tülin, sizin? Tülay. Tülay, maşallah. Hamdolsun.
Evet, evet.
Elhamdülillah.
Başkanım şöyle yanınıza alırsınız.
Alalım. Şey mi?
Düşünüyorsunuz?
Vallahi önceden sağ olsunlar devletimiz, askerimiz, milletimiz sağ olsun. Rabbim hiçbirine zeval vermesin. Benim şehidimizin de acısı çok ama bir o kadar da şerefi, gururu da o kadar çok. Yani bütün şehitlerimize Rabbim rahmet etsin, mekanları cennet olsun. Bir daha böyle şeylerle karşılaşmayalım. Bir daha böyle annelerin gözünün yaşı akmasın. Yani çok zor bir şey. Acısı ne kadar çoksa o kadar da gururluyuz işte. Vatanımız sağ olsun, milletimiz sağ olsun, ne diyeyim işte.
Evet.
Yani ne bileyim, Rabbim her zaman güçlü kuvvetli etsin. Bir şeyler konuşmak yani boğazıma düğümlenir, konuşamıyorum. Rabbim bir daha böyle şeyler yaşatmasın. Hiçbir annelerin gözünün yaşı akmasın.
Amin. Amin.
Devletimizi, askerimizi, polisimizi hepsini var olsun, sağ olsun, güçlü olsun.
Amin.
Rabbim onları müdafaa etsin, muhafaza eylesin.
Amin.
Her gücü kuvvet onlara versin. Kötülere de nahlet olsun diyeyim, ne diyeyim. Onlara Allah fırsat vermesin.
Evet, Terörsüz Türkiye süreci zaten Türkiye için artık bir dönüm noktası. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde atılan bu adım çok değerli, çok kıymetli. Biz tabii ki kendimizi çok daha iyi ifade etmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın da direktifleriyle kendisinin kaleme aldığı şehit ailelerimize olan mektubu AK Parti Kadın Kolları olarak zaten bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi biz bu süreçte ziyaret ediyoruz, edeceğiz, etmeye de devam ediyoruz. Sadece şehit ve gazi ailelerimizi değil, tüm vatandaşlarımızı aslında ziyaret ediyoruz bu süreçte. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız şehit ve gazi ailelerimize özel seslenmek istediği için onların mektubunu kendilerine bir şehit ailemize bugün getirdik. Sağ olsunlar, evlerini açtılar bizlere. Diğer mektupları da bütün şehit gazi ailelerine teslim edeceğiz. Bunun haricinde Sayın Cumhurbaşkanımızın diğer bütün vatandaşlara da yine özel bir mektubu var. Tüm vatandaşlarımıza yönelik. Yine kapı kapı gezerek, hanelere inşallah dolaşarak biz bu diğer mektubumuzu da, Sayın Cumhurbaşkanımızın diğer mektubunu da bütün vatandaşlarımıza ileteceğiz.
Asla ve asla bir alver durumu değildir. İçiniz rahat olsun.
İnşallah, inşallah.
Kendisi de mektupta Sayın Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun.
Rabbim
Devlet Bahçeli'ye teşekkür ediyoruz Sayın Devlet Bahçeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.